Dalgalı Matematik kanalından herkese merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı 2021 yılında yapılacak öğretmen ataması ile alakalı şu ana kadar bir açıklama yapmadı. Şubat ayının ikinci haftasında bir açıklamanın olması bekleniyor. Peki 2021 yılında 40 bin atama olsa branşlardan kaç kişi alınacak? Kontenjanlar neler olacak? Bu videomuzda sizlerle bunu inceleyeceğiz. Evet, tablomu ben parçalara ayırdım. Kendi branşınızın olduğu yerde videoyu durdurup tabloyu inceleyebilirsiniz. Tablonun ilk kısmı karşınızda. Tablomuzun ikinci kısmı. Tablomuzun üçüncü kısmı. Tablomuzun dördüncü kısmı. Tablomuzun son kısmı. Evet, söylediğim gibi kendi branşınızın olduğu yerde videoyu durdurup tabloyu inceleyebilirsiniz. Atama süreciyle alakalı videolarımız gelecek. Bu videolarımızı Dalgalı Matematik kanalından izlemek isterseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese güzel bir süreç dilerim. Görüşmek üzere.